Konuşmamın başında kibirli narsistler, işgüzar gevezeler, bencil muhterislerden bahsetmiştim. Ne hikmetse Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine baktığımda maalesef gördüğüm bunlardır. CHP Genel Başkanı geçen hafta bize parmak sallayarak konuştu. Öfkeden deliye dönmüş, sinirden sanki nöbet geçiriyormuş gibiydi. Kendisine sakinlik ve soğukkanlılığı temenni ediyorum. Ancak Özgür Bey'in yalan ve iftiralara sarılarak yaptığı çiğ ve çirkin siyasetin bizim nazarımızda delikli kuruşla ne bir değerinin ne de bir ederinin olamayacağını hatırlatıyorum. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kalabalıkta yapılan sahte kabadayılığın tenhada özrü kabul edilmez, edilemez. Bizim haddimiz bu uçurum siyaset müelliflerinin haddini bildiği kadardır. Hazreti Mevlana diyor ya, insanı güzel yapan yüzüdür. Yüzü güzel yapan gözüdür. İnsanı insan yapan da ağzından çıkan sözüdür. Özgür Bey'in yolu yol değildir. Takip ettiği siyaseti, ahlaklı siyaseti hiç değildir. Bu muhalefet patırtısının yurt dışında ziyaret ettiği her ülkede Türkiye'mizi ve Cumhurbaşkanlığı kabinesini hedef alması işbirlikçi ve manda özlemi çeken bir siyasetçinin hezeyanıdır. Dünya genelinde hangi ülkeye bakarsanız bakınız, biraz sonra anlatacağım bazı istisnalar dışında hangi ülkenin muhalefetini incelerseniz inceleyiniz, ülke ve milletini şikayet eden çürümüşlüğe tesadüf edemezsiniz. Özgür Bey'in Brüksel'de ikram edilen meydanda yaptığı mitingde iktidarı Trump'a çalışmaya başladığını iddia etmesi, Türkiye'mizi ayaklar altına alması, gayrimilli ve gayri ahlaki bir siyasetin kokuşmuş örneğidir. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Buna ortak olanlara da yuh olsun. Bakınız, bu yılki Nobel Barış Ödülü Venezuelalı gözde bir muhalefet liderine verildi. Bu hanımefendi Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkesine müdahale etmesini isteyecek kadar zıvanadan çıktı. Siyonizmin hayranları arasında yerini aldı.
İsrail'in bile ülkesine askeri müdahale etmesini talep etti. Bildiğiniz gibi ödülü de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na ithaf etti. Cezaevinde bulunan eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da Venezuela'da demokrasi ve özgürlük mücadelesi verenlerin başarısı diyerek bu bahsettiğim şahsı aldığı Nobel Barış Ödülü'nden dolayı kutladı. İşte CHP budur. Aziz Atatürk'ün kemikleri sızlamaktadır. CHP'de eksen kaymış, erdem kaybolmuş, Türkiye ve Türk milletine muhalefeten yabancı beslemesi bir anlayış maalesef yuvalanmıştır.